Uygun adım. Marş! 40 adım. Selam. Dur. İleri. Bak. Sağa. Sola. Dön. Ant vaziyeti al. Söyleyeceklerimi yüksek sesle tekrar et. Barışta ve savaşta. Karada. Denizde ve havada. Her zaman ve her yerde. Milletime ve cumhuriyetime. Doğruluk ve muhabbetle hizmet. Ve kanunlara. Ve nizamlara. Ve amirlerime itaat edeceğime. Ve askerliğin namusunu, Türk sancağının şanını, canımdan aziz bilip, icabında vatan, cumhuriyet ve vazife uğrunda seve seve hayatımı feda edeceğime, namusum üzerine and içerim. Esas duruş. Sağa, sola, dön. Selam. Dur. İleri. Bak. Geriye. Dön. Yerlerinize uygun adım. Marş.
Kıt adım. Geriye dön. Bırak. Arz ederim.
İkinci Jandarma Eğitim Tabur Komutanı Vekili, Jandarma Üsteğmen.